Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koleksiyon açılımına devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki videoma iki tane arkadaşımız yorum yapmış. Yani istediği paketleri yazmış. Ben de ikisinin arasından adil bir seçim yapmak için bir tane uygulama var. Çark uygulaması. Çark hazırlıyorsunuz. Seçenekleri falan yazıyorsunuz. Sonra döndürüyorsunuz. Oradan bir çark, o uygulamadan bir çark hazırladım. <clears throat> Bugün o uygulamadan çark döndüreceğiz. Bakalım hangisi çıkacak. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Şimdi çevirelim bakalım. Evet. Bakalım hangi arkadaşımız çıkacak. Ve biz arkadaşlar Emine R sekiz E yedi F arkadaşımız çıktı. Evet. Şimdi hemen onun istediği paketleri açalım. Evet arkadaşlar, şimdi onun yorumunu okuyorum. Pixel Art'tan kelebek demiş. Pixel Art'tan kelebek. Bu. Şöyle. Evet. Puzzle'dan yeşil demiş. Bu. Sanrio Family bir demiş. Sanrio Family. Eğer bunu kastettiysen bunu en sonki videomuzda açacağız. Onun için bunu açmamız gerekiyor. Ama neyi kastettiğini tam anlamadım şu an. Neyse. Şöyle kenara alalım. Paketlerimizi alalım ve açmaya başlayalım. Şöyle. Evet, bir dakika. Şu paketleri itelim. Hı. Evet. Şimdi Pixel Art koleksiyonu. Bakalım bu paket gizemli mi yoksa değil mi? Değil. Gizemli değil. O zaman açalım. Evet. Biz arkadaşlar böyle bir kupa çıktı. Kaç numara? altı. Buraya açalım. Şöyle. Of. Tamam, açtım.
Ve yapıştırdık. Şimdi puzzle koleksiyonu. Bu arada arkadaşlar ben e, okul açıldığı zaman video paylaşamayabilirim büyük bir ihtimal. Çünkü arkadaşlar yani e, okula odaklanmam gerekiyor. Belki hafta sonları yaparsam video paylaşırım ama koleksiyon paylaşamam. Yani başka defter tanıtımı falan paylaşırım. Evet. Yeşil puzzle parçası açıyoruz bugün. Bakalım kaç çıktı? Yine mi iki çıktı? Yırtıldı. Neyse. Ya iki tane çıktı yine ya. Yeter artık. on üç ve dört. İyi, birbirine alakasız şeyler çıktı. dört. dört, dört, dört. Tabii açabilirsek yapıştıracağız ama. Heh, açtım. Tamam, bu şekilde yapıştırdım. Şimdi sıra on üç numarada. Tam kenarından böyle açılacak gibi oluyor ama açılmıyor. Heh. Açıldı. Kaç numaraydı? on üç. Tamam, yapıştırdık. Şimdi Sanrio koleksiyonu. Bir sonraki videomuzda toplu fotoğraflarını göreceğiz. Bakalım. Böyle Coca-Cola bir paket açıyoruz. Ya bunları iyi yapamamışım pek. Benim en sevdiğim Sanrio karakteri çıktı arkadaşlar. Pompompurin. Çok tatlı. Böyle kurabiye yiyor. Ağzını tıka basa doldurmuş. Böyle bir Pompompurin çıktı. Hemen şuradan açalım. <clears throat> Bunun da bantı burada kaldı ya. Bunun da, bu da Cinnamoroll gibi oldu. Tüh. Neyse ben bunu bantla yapıştırayım.
Üf ya. Böyle bantla yapıştırayım bunu. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.